Arkadaşlar, uzun zamandır yoktum ama geri döndüm ve sizlere çok sağlam haberlerle geldim. Son dönemde sitelerde inanılmaz fırsatlar açıldı. Artık sadece slot oyunları değil, spor bahislerinde de gerçekten kazandıran oranlar var. Özellikle derbi maçlarında ve canlı bahislerde yüksek oranlarla oynayabiliyorsunuz. Ve şimdi dikkat! Yatırımlarınızla V I P olma fırsatını kaçırmayın. Çünkü V I P olanlara özel çok daha güçlü kampanyalar var. Bonuslara gelince bu sefer çok daha iddialı. yüzde yüz no risk bonusu ile beş bin T L'ye kadar nakit iade fırsatını yakalayabilirsiniz. Yani kaybetseniz bile paranız geri geliyor. Ayrıca yeni üyeler için yedi yüz elli T L deneme bonusu hazır. Risksiz bir şekilde deneyebilir, kazanç elde edebilirsiniz. Üstelik kripto yatırımlarına özel fırsatlar başladı. iki yüz T L yatırana dört yüz T L, dört yüz T L yatırana sekiz yüz T L, bin T L yatırana ise tam iki bin T L bonus geliyor. Bununla da kalmıyor. Sağlam oyunlarda özel kod etkinlikleri ve yüzde elli şans bonusu da sizleri bekliyor. Ve en çok sevineceğiniz haber şu, artık siteler yüksek miktarlarda çekim yapmanıza izin veriyor. Önceden limitler kısıtlıydı ama artık büyük kazançlarınızı rahatça çekebileceksiniz. Özetle, ister slotlarda şansınızı deneyin, ister spor bahislerinde bu dönem gerçekten fırsatlarla dolu. Tüm detayları yorum kısmına bıraktım. Göz atmayı unutmayın. Unutmayın, şans her zaman hazırlıklı olanın yanındadır. Belki de sıradaki büyük kazanan siz olacaksınız.